Ve Uchikomi olacak. 15 dakika sonra Uchikomi'den sonra tek grup 4 tane Newaza Randori var.
Konya'daki tabii biz organizasyon hem uluslararası hem de ulusal olarak büyük faaliyetler yapıyoruz. Aşağı yukarı 350 sporcunun katıldığı güzel bir çalışma ortamı oldu. Katılım olarak gerçekten mutlu ettiğimiz, ülkemizin altyapısında oluşan gelişmenin uluslararası camialardaki etkisi de burada göz önünde. Konya'mız Türk judosuna büyük hizmetler etti, büyük sporcular kazandırdı. Sinem Oruç gibi en son biliyorsunuz Avrupa Dünya EF şampiyonu kızımız. Kendisi de bu kulübün sporcusu hem de bu ilin sporcusu. Hem bunu takip eden ülkeler, diğer ülkelerden gelen katılımcılar da ülkemizde bu kampı, ortak kamp dediğimiz 5 gün beraber kamp yapacaklar. Bu da bizim hem Türk judosuna hem de diğer Avrupa ülkelerine büyük katkı sağlayacak. Biz de bu anlamda ben öncelikle bu etkinlikte emeği geçen antrenörlerimize, idarecilerimize, yöneticilerimize ve Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten ülkemiz adına güzel bir organizasyon. Konya Büyükşehir Belediyemiz zaten özellikle dediğim gibi bu işi organizasyonunda her şeyin onlar var. Hem altyapıdan yetiştirdiği sporcular anlamında hem tesis anlamında. İşte bu kompleksteki antrenman, işte diğer konularda Konya Büyükşehir Belediyemiz gerçekten bize büyük bir yol açtı. Biz de onu federasyon olarak destekliyoruz. İşte minderinden diğer eksikleri varsa onları tamamlayarak bunun gibi organizasyonları yapmaya devam ediyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi zaten Türk sporuna gerçekten güzel sporcular yetiştirdi. Sadece judo olarak değil, tekvandoda da, güreşte de, diğer branşlarda da ve spora da gerçekten büyük yatırımlar yapıyor. Bunun da karşılığında karşılıklı olarak biz güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Gördüğünüz bu atmosferde Konya Büyükşehir Belediyesi Başkanımızın emeğidir. Yöneticilerin emeğidir, antrenörlerin emeğidir, il temsilcisinin emeğidir. Yani bu ilin emeği yani bu.
İsmim Şeyda Aydoğan.
Konya Büyükşehir Belediyesi Judo antrenörüyüm. 2024 yılının başlamasıyla önümüzdeki Ümitler Türkiye Şampiyonası, Gençler Türkiye Şampiyonası ve akabinde milli takıma katılan, kazanan sporcularımız da Avrupa ve Dünya Şampiyonası hazırlık için bu kampı yapıyoruz. 15 şehrimizden de milli takım düzeyindeki tüm sporcularımız burada. Onları davet etmiştik. Yani Türk milli takımı adına ve Konya'daki milli takımda yarışma sporcularımız hepsi şu anda burada ve güzel bir ortak çalışma kampı olacağını düşünüyoruz. Değişik ülkeden gelen sporcu kardeşlerimizle birlikte hem sosyalleşme hem onlarla birlikte onların çalışma düzenini öğrenmek adına güzel bir kamp oluyor.
Adım Sinem Oruç, 16 yaşındayım. Konya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde sporcuyum. 9 yılda judo yapıyorum. Hala devam etmekteyim. Avrupa ve Dünya şampiyonluklarım var. EYOF'ta ikinci oldum. Benim hayalim olimpiyat madalyası almak. 2028 olimpiyatlarına hem takımca hem de bireysel olarak tam gücümüzle çalışıyoruz. Destekleri için hem Uğur Başkan'a hem kulübümüzün başkanına çok teşekkür ederiz. Bu imkanları bize verdikleri için. Güzel bir kamp oluyor. Böyle devam eder inşallah.
Assalamu aleyküm. Ben Kazakistan'dan geldim. Benim ismim Mercan. Ben Kazakistan takımından. Bizde 20 kişi. Bizde hepsi güzel, hepsi güzel. Burada en büyük kamp. Ben ise çok teşekkürler ederim Selim, Abanuz, Sezar. Çok teşekkürler. Hepsi güzel. Assalamu aleyküm.
Çalışma nasıl gidiyor? Kamp?
Çalışma perfect. Hepsi güzel.
Konya güzel mi?
Konya güzel, Konya Büyükşehir Belediyesi güzel, Judo Federasyonu güzel, Sezar güzel, Selim güzel, hepsi güzel. Biz de buraya geldik, biz de güzel buluyor. Çok teşekkürler ederim.
Benim adım Sema, soyadım Mete. 10 yıldır, 10 yaşından beri daha doğrusu judo yapmaktayım. İzmir Büyükşehir Belediyespor Kulübü'nün sporcusuyum. 4 yıldır milli takımdayım. İşte yabancı sporcularla yaptığımız için daha fazla tecrübe kazandığımızı düşünüyorum. Tüm sporcular için de bu çok güzel bir artı. Bir haftalık kamp sürecini çok güzel geçeceğine eminim. Tekrardan Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
İsmayılov Aslan, Azərbaycanın Bakı şəhərindən gəlmişəm. Konya şəhərinə kampa gəlmişəm və sizin yaratdığınız şəraitlərə görə çox sağ ol bildirirəm. Kamp da çox yaxşı, çox gözəl keçirilir. Bir də yeni ilinizlə sizi təbrik edirəm.